Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Sefirin Kızı dizisinin kamera arkası çekimlerinden birkaç görüntüler ve fotoğraflar sunacağız. Bildiğimiz gibi Sefirin Kızı dizisi karantina dönemine göre set çekimleri iptal edilmişti. Ama yeniden dizimiz devam ediyor ve set çekimleri de devam ediyor. Yeni bölümler çekiliyor. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek? Nare yeminini bozacak mı? Yoksa inatçılık yapıp devam edecek? Bakalım yeni bölümde bizi hangi sahneler bekliyor? İzleyip göreceğiz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.